Merhaba, ben Halil Aksu. Dönüşüm konusunda neler gördüm neler. Benim için önemli olan sizin başarınızdır. otuz yıldır şirketlerin, ekiplerin ve yöneticilerin başarısı için çalışıyorum. Yüzlerce dönüşüm içinde yer aldım, kurguladım, yönettim. Deneyimlerimi beş kitaba dönüştürdüm. Sonuncusunun adı Dijitopya'dır. Bir dijital ütopya vizyonudur. Dijital dönüşüm konusunda konuşmak gerekirse, dijital dönüşüm bir yolculuktur. Bu yolculukta bir yol arkadaşınız olmalıdır. Bu yolculukta iyi hazırlık yapmış olmalısınız ve hedefinizi iyi belirlemiş olmalısınız ve buraya doğru emin adımlarla ilerlemelisiniz. Dijital dönüşüm bir takım sporudur. Her mevkide iyi oyunculara ihtiyacınız vardır. İyi bir teknik direktöre ve iyi taktiklere, stratejilere ihtiyacınız vardır. Dijital dönüşüm bir kurumsal meseledir. Ne yapıyorsanız kurumsal stratejiniz ve hedeflerinizle uyumlu olmalıdır. Yönetim, ekipler, hedefler eş güdüm içinde olmalıdır. Tüm bunları ve daha fazlasını öğrenecek ve hayata geçireceksiniz. Sizlerle tanışmayı çok arzu ederim.